Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Hayatımızda var olan 12 temel konuyla ilgili bir açılım olacak bu ama bu hafta birinci bölümüyle ilgili olacak bu açılım. İlk 6 konusuyla ilgili. Diğer 6 konusuyla ilgili olarak da gelecek hafta bir açılım yapacağım. Bir de bunlara ben gündem konunuzu ilave edeceğim. Bunun haricinde karakteriniz, para, iletişim, istekler, aile hayatınız, aşk konuları ve sorumluluklarınız. Bunlarla ilgili konulara bakacağız ve bunlarla ilgili tavsiye konuları nelerdir? Onlara da bakmış olacağız. Evet, öncelikle gündeminizdeki konu. Şimdi adalet kartı çıkmış. Adalet kartı dürüst olmanın, açık sözlü olmanın, doğruyu söylemenin önemli olduğunu hatırlatan bir kartımız. Karşınıza bir konu çıkabilir, bir soru sorulabilir size ya da bir açıklama yapmanız gerekebilir ya da dürüst olmanızı gerektirecek başka bir türden bir konu olabilir bu. Size o noktada dürüst olmak, doğruyu söylemek, açıkça olayı anlatmak belki de riskli gelebilir. Ama içgüdüleriniz, sezgileriniz o noktada sizi uyaracak aslında. Ona kulak vermeniz gerektiğini söylüyor adalet kartı. Eğer siz doğruyu söylerseniz, dürüst olursanız sonuçlarından korkmayın. Hiç de korktuğunuz gibi olmayacak diyor. Ama eğer ki siz bunun tersi bir davranış içerisinde olursanız hiç hesap etmediğiniz belki de sert bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Karakteriniz bugünlerdeki. Şimdi bakın Joker kartı çıkmış. Joker kartı bir başlangıç aşamasında olduğunuzu söylüyor. Aslında adım atma ya da atmama ile ilgili bir tereddüt yaşadığınız andır aslında bu. Aklınızda bir plan vardır, bir fikir vardır, yapmak istediğiniz bir şey vardır. Ama bununla ilgili olarak henüz karar vermemişsinizdir. Eğer ki adım atarsanız, bu işi başlatırsanız eğer, aslında hani kendinizi acemi hissettiğiniz bir konu olabilir bu. Başlangıç yaparsanız dediğim gibi biraz kendinize hani güven sorunu da yaşayabilirsiniz burada. Belki de biraz şüphe duyabilirsiniz kendinizden ama aslında sizi bir süre götürecek aslında potansiyele sahipsiniz.
Ama bu yolculuk esnasında kendinizi geliştireceksiniz. Bilgi düzeyinizde artış olabilir. Ya da işte tecrübeleriniz artabilir. Gelişeceksiniz yani bu yolculuk esnasında aslında yeni yeni şeyler öğrenerek. Ama bunu hayata geçirmezseniz de bir hiç olarak kalacak. O yüzden hani bir fikriniz varsa bunu mutlaka hayata geçirmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır diyebiliriz Joker kartının. Tabi burada belki de ufak tefek riskler olabilir. Yine burada da bakın sezgileriniz size doğru yolu gösterecek diyor. Ona kulak verin diyor. Ve ufak tefek tehlikeler, riskler bunlar belki de. Yani orada konuyu detaylarıyla düşünerek kendinizden tam olarak emin olduktan sonra adımınızı atarsanız, yani olay hakkında ya da bu konu, planınız, düşünceniz hakkında detaylı bir değerlendirme yaptıktan sonra bu adımınızı atarsanız zaten hani sonuçlarının gayet güzel olacağını da söylüyor. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Parayla ilgili konular. Şimdi aslında değnek sekizlisi bir haber alacağımız ya da bir bilgilendirme olacağını, ondan sonra da hızlıca harekete geçeceğimizi, ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağımızı söylüyor. Ve burada bakın değnek sekizlisinin tavsiye konusu da eğer bir konuda ne yapacağınızı bilemiyorsanız geçmiş tecrübelerinizi hatırlayın. Yani mutlaka buna benzer ya da aynısı belki de başınıza gelmişti ve siz o noktada ne şekilde hareket ettiyseniz yine bugün de o şekilde hareket edin. Sizi yine başarıya götürebilir, istediğiniz sonuçları alabilirsiniz diyor. Şimdi parayla ilgili konularda da siz geçmiş tecrübelerinizi düşünüp bugünlerde buna göre bir hareket içerisinde olursanız, bu şekilde bir girişimde bulunursanız hani bunun çok daha iyi sonuçlar getireceğini söylüyor. Geçmişte ne yaptığınızda size para kazandırmıştı, hani sizi başarıya götürmüştü. Bunu hatırlayın. Bugün de işinize yarayabilir. Evet. Gelelim üçüncü kartımıza. İletişimle ilgili konularda size ne tavsiye veriliyor acaba? Şimdi Kılıç Kraliçesi çıkmış. Kılıç Kraliçesi aklı mantığı ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, karşısındaki kişiyi şüpheye düşürmekten hoşlanmayan, yani bir şeyi istiyorsa istediğini net bir şekilde belirten, istemiyorsa istemediğini de net şekilde belirten bir kişidir. Bu şekilde davranışları ön planda tutmanız belki de bugünlerdeki iletişim konularında istediğiniz sonuçları alabilmek için yani size faydası dokunacak tavırlar, davranışlar olabilir. Onun haricinde tabii ki Kılıç Kraliçesi özellikle iş konularında ya da duygusal olmayan bütün konularda diyelim bir bağımlılık geliştirmemeniz gerektiği yönünde bir tavsiye de içeriyor bakın. Yani iletişiminizin de yine daha başarılı olabilmesi için belki de bunu da tavsiye olarak ilave edebiliriz. Yani size bir bilgi verilebilir ya da siz yapıldığı ile ilgili bir işin yapıldığı ile ilgili bir bilgilendirme alabilirsiniz ama bunun bir kontrolünü yapın diyor. Yani kendi işinizi kendiniz halledin. Bugünlerde size verilen bilgilerle ilgili olarak kontrollü, dikkatli davranışlar içerisinde olmanızın gerekli olduğunu da söylüyor. Evet, gelelim diğer karta. Aile ile ilgili, aile içerisindeki iletişiminiz ya da isteklerinizi gerçekleştirme konularında ne gibi tavsiyeler var onu göreceğiz. Yıldız kartı çıkmış. Şimdi yıldız kartı elbette ilhamın kartıdır diyebiliriz ilk etapta. Belki de kafanızda bir soru işareti var. Yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Bununla ilgili hiç beklemediğiniz bir yerde, beklemediğiniz bir şekilde aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir ve şaşırabilirsiniz buna. Hani aynı zamanda tabii ki şans kartlarından biridir. İşlerinizin kolaylıkla, hiçbir zorlukla karşılaşmadan tıkır tıkır işlediğini görürsünüz mesela. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir. Aynı zamanda tabii ki yıldız kartı artık içimizdekileri dökmenin zamanının geldiğini de söylüyor. Mesela isteklerimizi ifade edebiliriz. Yapmak istediğimiz bazı şeyler vardır. Bunu çevremizdeki insanlara ifade edebiliriz. Olumlu sonuçlar alırız. Bunların gerçekleştirilmesiyle ilgili belki de katkıda bulunabilirler size. Ya da ailenizde mesela. Hani sizi belki de üzen ya da sizi çok mutlu eden, tabii olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ya da öfkelendiren mesela sizi ya da güzel bir haber vermek istiyorsunuzdur mesela, bekliyorsunuzdur, şu ana kadar tutmuşsunuzdur bunu içinizde. Ama bu dönemde artık bunu paylaşmanın zamanı geldi diyor. Yani içinizdekileri artık dökebilirsiniz. Bunun olumsuz bir sonucu olmayacak. Yani sonuçlarından korkmanıza, endişe etmenize gerek yok diyor. Evet, gelelim diğer kartımıza. Aşk ve duygusal ilişkiler konusunda acaba hangi tavsiyeyi veriyor? Değnek dokuzlusu çıkmış. Şimdi değnek dokuzlusu dikkatli, temkinli, tedbirli olmanın kartıdır diyebiliriz ilk etapta. Siz belki de bazı konularda, daha doğrusu tabii ki aşk ilgili evde çıktığı için duygusal konularda da belki de hareketlerinize ya da ifade edişinize, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmenize çok dikkat ediyor olabilirsiniz. Çok kontrollü oluyor olabilirsiniz ama bakın açılımımızda zaten yıldız kartı çıktı. Gerek yok diyor. Siz bu şekilde davranma eğilimi içerisinde olabilirsiniz ama daha sonrasında da aslında bu kadar da kendinizi germenize gerek yokmuş. Yani bunu da fark edebilirsiniz aslında. Yani burada biraz artık rahat olun diyor. Yani siz artık hani bir dinlenme zamanını hak ettiniz aslında. Yani belki de bu ruhsal açıdan da yani kendinizi çok fazla germekten kaynaklı bir yorgunluk da hissediyor olabilirsiniz. Artık bu dönemde bunu yapmanıza gerek yok diyor. Onun haricinde tabii ki mesela partneriniz size bazı yardım tekliflerinde bulunabilir. Sorumluluklarınızdan bir kısmını almak için. Onun da yardım teklifini kabul edin. Bununla ilgili doğru bir zaman diyor değnek dokuzlusu. Evet. Gelelim son kartımıza. Burada sizin sorumluluğunuz nedir acaba? Bunu göreceğiz. Bakın, kılıç dokuzlusu çıkmış. Şimdi kılıç dokuzlusu bir şeye üzüleceğimizi söylüyor. Evet. Burada tabii ki bu üzüntünün sebebi yalnızlık korkusudur denir genel olarak. Ama belki de bu fiziksel olarak bir yalnızlıktan korkma da olmayabilir. Ama tabii ki o şekilde de olabilir. Haricinde de belki de anlaşılamamış olmaktan kaynaklı bir üzüntü de yaşıyor olabilirsiniz burada. Yani işte kendinizi ifade etmişsinizdir, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir. Ama karşı taraf bunu anlamamıştır mesela. Ondan dolayı da böyle yoğun bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi tabii ki kılıç dokuzlusunun tavsiyesi asla yalnızlıktan korkmamanız gerektiğini söylüyor. Burada her ne yaşıyorsanız yaşayın, yani şu anda yalnız da olabilirsiniz mesela ama hani kendinize güven duymanız ve cesur olmanız konusunda aslında bir hani potansiyelinizin olduğunu ve kendinize güven duymanız gerektiğini söylüyor bu noktada. Ne olursa olsun yalnızlıktan korkmayın, kendinize güvenin diyor. Yani bu sizin bakın sorumluluğunuz aslında. Belki de bunlardan korkuyor olabilirsiniz ama bu konuda cesaret göstermek belki de sizi daha sonrasında istediğiniz şeyleri elde edebilmek için de hani bir basamak görevi görüyor da olabilir. Yani ondan dolayı bu tavır içerisinde olmanız önemli ve sizin sorumluluklarınızın arasında diyebiliriz. Sorumluluklar ya da söz konusu olduğunda hani bu şekilde hani yalnız kalmak, yalnız hareket etmekten, bir işi yalnız yapmaktan korkmamalısınız yani. Siz bu noktada kendinize sonsuz bir güven duymalısınız. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi bu da son gerçekleşecek olay şeklinde farz ediyoruz tabii ki. Tılsım üçlüsü çıkmış, ustalığın, uzmanlığın kartıdır diyebiliriz. Daha önce de yapmış olduğunuz bir şeyi bu defa ortaya çıkardığınızda, sergilediğinizde birçok kişinin bunu beğendiğini ve sizi takdir ettiklerini görebilirsiniz. Ama burada unutmamanız gereken şey, siz henüz öğreneceğiniz şeylere sahipsiniz daha. Hani onlar bunu belki de ustalık, uzmanlık işi olarak değerlendirebilirler ama siz farkında olun ki öğrencilik aşamasındasınız aslında. Daha kendinizi geliştirebilirsiniz. Bundan sonraki günlerde de yine bu ortaya çıkardığınız şeyle ilgili olarak yine beğeni toplayabilirsiniz ama kendinizi geliştirmeye de devam etmelisiniz. Yeni yeni şeyler öğrenmelisiniz belki de ya da beceri düzeyinizi, yeteneğinizi arttıracak bazı girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu tavır içerisinde olmanız gerektiği yönünde bir tavsiyesi var. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.